Kıymetli dinleyenlerimiz, hepinize merhabalar. Kuran Time Plus Podcast yayınında bir kez daha sizlerle birlikteyiz. Fatiha Suresinin müzakereli bir biçimde mealini okumaya devam ediyoruz. Esat abiyle birlikte. Esat abi hoş geldiniz.
Hoş bulduk abi.
En son programımızda o dehşetli günden, din gününden bahsetmiştik. Normalde biraz daha böyle ümit verici tarzda konuşurdunuz. Ama bu program biraz reca değil, havf anlamında içimize işledi gibi yorumlar gelmiş. Biraz standardımızın dışına çıkmış gibi olduk son programda sanki abi.
Hmm. Valla o günle ilgili Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam da hani sana üç yer dışında yardımcı olamam. Sana üç yerde yardımcı olamam buyuruyor ya hani. O konuda efendim?
Hazreti Ayşe'ye değil mi? Hazreti Ayşe'ye söylüyor herhalde, değil mi?
Evet evet. Yani o hadisten de anlaşılacağı üzere şeye getireceğim mevzuyu. Yani o konuda çok ümitli olmamak da lazım aslında. Yani ümitli olmak lazım illaki de. Hani orada korkunun ümitten daha baskın olması gerekiyor zaten o konuda biraz.
Evet.
Çünkü mahşer tabloları genellikle nasıl derler biraz celali anlatılır Kur'an'da da.
Evet.
Ki öyledir de yani. O gün malumunuz Efendimiz dışında hiç kimse rahat değildir tabiri caizse. Belki Efendimiz bile rahat değildir yani. Rahat değildirden kastımın ne olduğu anlaşılmıştır. Terbiyesizlik manasında anlaşılmasın. O gün Cenab-ı Hakk'ın çünkü bütün celaliyle tecelli edeceği bir an. İnşallah aradaki cemali tecellilerine de mazhar olabiliriz.
İnşallah diyelim abi. Yani bir aklıma dünyadan bir sahne geliyor.
İnşallah.
Mesela atama kurallarının açıklanacağı programlar yapılırdı eskiden. Şimdi hala yapılıyor mu bu bilmiyorum da. Mesela öğretmen ataması yapılacak. Bir salonda öğretmenler toplanırdı falan. Orada açıklanırdı milli eğitimin. Gerçi o kadar öğretmen varken hani o programı nasıl yapıyorlardı? Onun içeriğini de şimdi tam net bilemiyorum ama o programdaki insanların o anki mesela heyecanları geliyor aklıma. Yani sonucunda olumlu bir şey dahi çıkacak olsa, pozitif bir yere bile gidecek olsa o sonuç açıklanana kadar insanlar heyecandan, endişeden, stresten tabiri caizse içleri içlerini yiyor insanların. Böyle bir durum var. Bunu yani bir işte meslek sahibi olmak bu sene olmaz, 6 ay sonra olur, öbür sene olur ya da o meslek olmaz başka bir meslek yapılabilir.
Evet,
Dünyada pek çok alternatifi olan bir şey. Ama bunun ahiretteki versiyonunu düşündüğümüzde yani çok daha üst düzey, çok daha üst seviyede bir stresin, endişenin olması da son derece doğal bir şey olsa gerek. Böyle bir meseleyle ilgili de dediğiniz gibi reca yönündense havf yönünün ağır basması da herhalde daha olması gereken gibi görünüyor.
evet, tabii ki.
O halde bir sonraki ayet-i kerimeye geçelim.
Geçelim.
Allah'ım yalnız sana ibadet ederiz ve yalnız senden yardım dileriz. Bu ayet-i kerime hakkında ne söylemek istersiniz abi?
Evet abi, İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. Buradaki iyya sadece demek, yani yalnızca demek. Ke ise sen zamiri, yani sadece sana ibadet ederiz. Bu ne demek peki? Senden başka kimseye ibadet etmem demek. Senden başka kimseye kulluk etmem demek. Fark ettiyseniz hani bu ibare la ilahe illallah ile neredeyse eş anlamlıdır. Hani buradaki ibadet kavramını tabii düz de alabilirsiniz, geniş de alabilirsiniz. Düz haliyle hani veya ilk manasıyla İyyâke na'budu derken, sadece sana ibadet ederim derken sadece seni Rab bilirim. Sadece alemlerin Rabbi olarak seni biliyoruz. Başka ilah tanımıyoruz. Sadece senin önünde secde ve rükû ediyoruz. Sen bütün evreni yarattığın gibi beni de, elimi, ayağımı, zihnimi, kalbimi de yarattın. Yani onları yaratan sadece sensin. Aynı şekilde hayatım boyunca işte ağlatan da, güldüren de sensin, yediren, içiren de sensin, dirilten ve öldüren de sensin, alan da veren de sensin. Alemlerin Rabbi sensin yani. Ben ise kulum. Senin karşında seni alemlerin Rabbi, Rahman ve Rahim, hani din gününün maliki olarak biliyorum ve öyle inanıyorum. Ve senin inzal buyurduğun bu sureyi, bu ayetleri okumakla bu imanımı sana izhar ediyorum, açıklıyorum, kulluğumu sana sunuyorum, kabul eyle gibi bir mana. İşte bu nabudunun ikinci manası bildiğimiz manada, yani genel bilinen manada ibadet ederiz. Yani namaz kılarız, oruç tutarız, zekat veririz, hacca gideriz, tebliğde bulunuruz, senin dinini ayakta tutmak için hem kendi nefsimizle mücadele ederiz, hem gördüğümüz münkerleri izale etmeye çalışırız, hem marufu, yani senin razı olduğun şeyleri hem kendi hayatımıza hem elimizin işte uzandığı kadarıyla çevremizdeki hayatımıza, toplumsal hayatımıza hakim kılmaya çalışırız. Yani tebliğde bulunuruz veya tebliğde bulunanlara yardım ederiz vesaire. Bir alt manası da şöyle görülebilir. Hani biz kuluz, yani dünyaya boşuna gönderilmedik. Her şeyin arkasında bir irade, bir bilinç olduğu gibi. Yani bizim doğumumuzda, doğmamızın takdir edilmesinde de bir irade, bir bilinç var. Başıboş değiliz. Kafamıza göre yaşayamayız. Bizi bir yaratan var. Bir gün doğduğumuz gibi bir gün kabre de gireceğiz. O halde doğumumuzla ölümümüz arasındaki süreçte bizden beklenen bir şeyler var. Manalarını anlamak mümkün. Bununla birlikte tabii ki hani İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in 3. 4. ayeti Fatiha'nın, Besmele'den sonra Besmele'yi de sayarsak 5. ayeti. O her ayeti bir aşama olarak düşündüğümüzde burada belli bir aşamaya gelmiş oluyoruz. Yani Bismillahirrahmanirrahim, Elhamdülillahi Rabbil alemin, Errahmanirrahim, Maliki yevmiddin. İşte Rahman ve Rahim Allah'ın adıyla. Hamd alemlerin Rabbi Allah'a mahsustur. Başka hiç kimseye mahsus değildir. Çünkü o Rahman ve Rahim'dir. Din gününün de malikidir dedikten sonra, bütün bunları ikrar ettikten sonra adeta Cenab-ı Hakk'ın artık birebir huzuruna gelmiş gibi oluyoruz yani. Sanki surenin oraya kadar olan kısmı Bizi Cenab-ı Hakk'ın karşısına çıkmaya hazırladı. İşte o hazırlıktan sonra da biz onun huzuruna çıkarak kulluğumuzu takdim etmek istiyoruz ve işte İyyâke na'budu diyoruz. Hani namaz müminin miracıdır ya. Burada bir cins böyle bir mana var diyebilirsiniz, demelisiniz, demeliyiz. Çünkü K zamiri burada sen anlamına geldiği için birinci <laughs> tekil şahıs artık birebir karşı karşıyayız yani Cenab-ı Hak'la. Arada hiç kimse yok artık. Bu manada yalnız sana kulluk eder, yardımı da senden dileriz diyebilecek bir makamdayız artık yani. Çok büyük bir saadet aslında ve insanı hem huşuyla, hem muhabbetle, hem rahmaniyetle, hem rahimiyetle doldurması gereken bir an. Yani Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın hem maddesi hem manasıyla hem bedeni hem ruhuyla yükseldiği Miraç'taki o makamına biz de kendi çapımızda tabii zilliyet planında, kendi imanımızla, kendi olduğu kadar yakinimizle belki günde 5 defa çıkmaya muvaffak oluyoruz diyebiliriz, demeliyiz. Namaz müminin miracıdırın bir manası da bu yani. Burada nabudu yani biz kulluk ederiz. Nun zamiri var ya, o çoğul kipiyle ifade edilmiş. Burada hatırlarsınız Bediüzzaman burada 3 tane taifeye işarettir diyor. Biz kulluk ederiz. Buradaki biz dediği kimdir yani? Halbuki Cenab-ı Hak'la karşı karşıya olan benim. Birebir onunla muhatapmışım gibi veyahut onun huzuruna kendi başımayken neden biz diye hitap ediyorum ben Cenab-ı Hakk'a? Bediüzzaman buna şu açıklamayı getiriyor. Diyor ki burada 3 tane taife var. Birincisi insanın vücudundaki bütün aza ve zerrata racidir diyor. Yani insanın bütün hücreleri ve organları. Biz derken bunu kastediyor insan. Bunu demekle de şükrü örfi yani genel manada bilinen şükrü eda etmiş oluyoruz aslında. İkincisi bütün ehli tevhidin yani müminlerin cemaatlerine aittir. Yani ben o cemaatlerin içinde kendi bireyselliğimle bulunuyorum. Fakat yine o cemaatin yani bütün ehli mümin ve müminatın bir ferdi olarak bulunuyorum. Bu cihette de şeriata yani Cenab-ı Hakk'ın Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam aracılığıyla bildirdikleri emir ve nehilere itaat etmiş oluyorum. Yani bunu ifade etmiş oluyorum. Üçüncüsü de kainatın ihtiva ettiği mevcudata işarettir diyor. Yani kainattaki bütün varlıklar artık atomlardan galaksilere kadar bütün varlıklara işarettir. Bu itibarla da hani o büyük fıtri şeriata tabi olmayı ifadeyle beraber hani hayret ve muhabbet hisleriyle Cenab-ı Hakk'ın kudret ve azametin arşı altında secde edip bir kullukta bulunmuş oluyoruz. Bu da hani çokluk içinde birlik veyahut işte o cemiyet içindeki fert, toplum içindeki birey manasında Bediüzzaman bir yönüyle böyle açıklamış oluyor. Bir diğer yönüyle hani bu noktada yine işareten şöyle bir anlam var sanki. Yalnız sana kulluk ederiz derken burada adeta gizli bir iddia var. Yani ben kulum, sana kulluk ediyorum, bak ben vazifemi yapıyorum gibi gizli bir iddia. Sanki bunu bütünüyle kendi irademle yapmışım gibi. Evet, irademin onda bir hissesi vardır. Fakat hemen arkasında bu gizli iddiaya karşı ve iyyâke nestaîn dedirtiyor Cenab-ı Hak bize. Yani evet ben kulum, kul olmaya çalışıyorum ama bu kulluğun tam olarak yapıp yerine getirdiğim bir vazifeden ziyade hani yapmaya çalıştığım, elimden geldiğince ortaya koymaya çalıştığım adeta kırık dökük bir şeydir yani.
Bunun daha iyi olması için senden yardım istiyorum. İyyâke nesta'in, sadece senden yardım isterizim bir manası da bu. Çünkü senin yardımın olmadan ben kulluk da yapamam. Hiçbir şey yapamayacağım diyor. Diğer yandan şu manayı da çıkarabiliriz. Hani burada Cenab-ı Hakk'a karşı konumumuzu ayarlarken, diğer zamanlarda da dua ederken aklımızda olması gereken bir edep dersi veriliyor bizlere. Nedir o ders? Evet, İyyâke nesta'in derken Allah'tan istiyoruz. Her şeyi Allah'tan isteyeceğiz. Soframızdaki tuzu da Allah'tan isteyeceğiz. Ayakkabımızın kaybolan belki bağcığını da Allah'tan isteyeceğiz. Ama bu istemeler belli bir şuur ve teveccüh istiyor ya. Hani işte o teveccühü yakalamada kulluğunu unutmama, o kul olma haletini elden bırakmadan isteme, o çok önemli. Yani Cenab-ı Hak'tan bir dilenci edasıyla istemek lazım. O edaya bürünmek lazım yani. Çünkü hani o yöneldiğin zat alemlerin Rabbi olan zat yani. O hiçbir şeye mecbur değil. Yani sen duana icabet etmek zorunda da değil aslında. Fakat tamamen lütfundan dua edin, icabet edeyim buyurmuş. Yani onun kendi zatı için vacip kıldığı şeyler dışında Cenab-ı Hak hiçbir şeyle bağlı değil, hiçbir şeye mecbur değil. Böyle bir zat karşısında, onun karşısında evet biz bir hiçiz yani. Sadece bir kuluz. Ve kul olmaya çalışan bir kuluz yani. Zaten hani o büyük zatların dualarına bakarsanız işte dua ederken o adamlar öyle paldır küldür dua etmiyorlar yani. Önce bir hamd, sonra bir salatü selam, sonra bir istiğfar. Ama o hamdde de, o salatü selamda da, o istiğfarda da öyle derinlikler var ki. Sonra bunlardan sonra hani bir çeşit iç dökme var. O kulluğunu ishar etme gibi bir halet görürsünüz o dualarda. O duaların ortak noktalarından birisi de budur yani. Öyle yalvaranın, dua edenin böyle kendisini bir hiç olarak görmesi. Kulluğunu ve günahlarını, o ezikliğini tabiri caizse, o sefilliğini, o zatlar için bizim böyle dememiz katiyen uygun değil. Fakat o zatlar kendilerini öyle tanımladıkları, Cenab-ı Hakk'ın karşısında bakın öyle tanımladıkları için öyle diyoruz ve kendi nefsimize raci olarak söylüyoruz bunu. Yani zaten dua ettiği zatı yücelttikçe yüceltmesi, ancak öncelikle kendi kulluklarını ve o eksik olan kulluklarını vurgulamaları yani. O Hasan Basri Hazretleri'nin dualarına, istiğfarlarına bakın. Hani bir başkasının Hasan Basri Hazretleri hakkında dediği, cehennem sanki sadece kendisi için yaratılmış. Cehennemde başka kimse kalmayacakmış da sadece o girecekmiş gibi bir halet var adam. Hasan Basri yani, sen Hasan Basri'sin yani, nasıl bir günah işlemiş olabilirsin ki? Ama yok. Adamda öyle bir halet var ki böyle dünyadaki bütün günahları kendisi işlemiş. Allah'a karşı o kadar mahcup, öyle o kadar abid, zahit birisi. Fakat ibadetlerinin hiçbirisinin kabul edilmeme ihtimalinden öyle bir korkuyor ki. Yani havfın belki de böyle zirvesi gibi bir durum var yani. İyyâke na'budu ve iyyâke nestaîn'in adam böyle tam bütün hücreleriyle yaşıyor gibi bir halet var yani. Burada bir ders daha var İyyâke na'budu ve iyyâke nestaîn'de. Yani buna ilk adım prensibi diyebilirsiniz. İlk adımı irade sahibi varlık olarak insanın kendisinin atması prensibi diyebileceğimiz bir prensip var. İster ilk adım prensibi deyin, ister ilk emek prensibi deyin. Hani görmüşsünüzdür. Pek çok hadisler var ya, ben kulumun zannı üzereyim. İşte o bana bir adım gelirse ben ona 10 adım giderim. O bana yürüyerek gelirse ben ona koşarak giderim. Kutsi hadis.
Ya işte bir ayet-i kerime, hani bir topluluk kendini değiştirmedikçe Allah onların hallerini değiştirmez. Ya işte beni zikredin ki ben de sizi zikredeyim. Bütün bunlar yine hani insan için çalıştığından başka karşılık yoktur veya insana ancak çalıştığının karşılığı vardır prensibi altında toplanabilir. Burada da biz öncelikle İyyâke na'budu diyerek kulluğumuzu ortaya koyuyoruz. Yani ilk adımı kendimiz atmış oluyoruz. Sonra İyyâke nestaîn diyerek yardım istiyoruz. Bu manada dikkatli okurlar için zaten açıktır. Biz yine de hatırlatmış olalım. Hani şey de vardır, bazı hadislerde geçen genel tavsiyelerde de bulunur. Hani bir duanızın kabulünü istiyorsanız hani işte evvela 2 rekat ekstra nafile namaz kılın veya farz namazlardan sonra yapılan dualar kabule daha yakındır. Ya da işte iftar zamanı yapılan dualar kabule daha yakındır. Veya işte dua etmeden önce veya tövbe istiğfar etmeden önce bir sadaka verin, bir şeyler yapın. İşte elbisenizin temizliğine, bedeninizin temizliğine dikkat edin vesaire. Ondan sonra Allah'tan istediğinizi öyle isteyin gibi. Bunlar şarttır diye söylemiyoruz. Fakat bunlar edeptir yani. Fakat bir tarafıyla biz Allah tarafından yaratıldığımız için hani tabiri caizse bir çocuk ne yaparsa yapsın annesinin gözünde onun çocuğudur ya. Yani annesinden dayak yese de bir çocuk böyle gider yine annesine sığınır yani. Başka sığınacağı kimse yok ki yani. Biz de o manada Cenab-ı Hakk'ın karşısında bir namazda bulunduğumuz veya o anlam çerçevesinde sırf o yüzden Allah Teala ile bir irtibatımız var. Ve biz onun kuluyuz. Hakikatte onun yarattığı basit, aciz, fakir cisimleriz. Cenab-ı Hak da zaten son derece kudretli ve cömert olduğu için istediğimizi yine ondan isteyeceğiz. Bu ayrı meseledir. Fakat imtihan dünyasında hani insan bir hedefe odaklanmışsa, bir şeyler istiyorsa, belli bir sonuca ulaşmak istiyorsa, hani bu sebepler ve kanunlar çerçevesinde önce kendisinin bir şeyler yapması gerektiğini unutmamalı insan. Bu ayet de bir yönüyle önce İyyâke na'budu sonra İyyâke nestaîn demekle bu hakikati bir yönüyle ders vermiş oluyor diyebiliriz.
Evet. Evet. Esat abi çok teşekkür ediyoruz. Böylelikle bugün de Fatiha Suresinin 5. ayeti kerimesini hep birlikte işlemiş olduk diyelim. Bir sonraki programda Fatiha Suresini bitirmeyi planlıyoruz inşallah. Sonra da yeni bir sureyle devam etme niyetindeyiz. Açıklamalarınız için Esat abi size çok teşekkür ediyoruz. Bizi dinleyen, vaktini ayıran dinleyicilerimize de ayrıca teşekkür ediyoruz. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.
Eyvallah.